Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda daha hoş geldiniz. Bugün Granny kostüm modlarına devam ediyoruz. Bugünkü kostüm modumuz Granny'nin Christmas versiyonu, yani arkadaşlar Noel versiyonu oynuyoruz. Biliyorsunuz yeni yıl geliyor, Noel de geliyor. Her yıl zaten bunu alışkanlık hale getirdik arkadaşlar. Her Granny her yıl yeni yıla yakın zamanlarda Granny'nin bir Christmas versiyonunu oynuyoruz. Ve bu yılın Christmas versiyonu Granny 3'e uyarlandı. Şimdi bunu bir göreceğiz. Hemen bir play tuşuna basarak başlayalım. Şimdi Hard'da mı oyna? Hard'da oynayalım abi. Sıkıntı yok. Slendrina açık, her şey açık. Ve Hard'da oyunu bitirmeye bir çalışalım bakalım. Başarabilecek miyiz? Büyük ihtimalle başaramayacağız ama yine de bir deneyelim. Evet bakalım dedemiz nasıl? Granny'miz nasıl? Evet, giriş böyle şekilde. Güzel. Güzel bir karlı bir giriş. Evin tasarımı da güzel olmuş bu arada. Başarılı. Kapıyı açıyor. Kamera yine bizi çekiyor. Her yer kar. Kar görüntüsü yapmışlar bu arada. Çimleri kar haline getirmişler. Beyaz yaparak. Güzel, mantıklı. Mantıklı bir şey. Arabayı hiç değiştirmiyorlar ha. Araba yine aynı. Arabada yine bir değişiklik yok. Eve doğru ilerliyoruz. Şimdi dede bize bakıp ateş edecek. Çoraplarla süslenmiş köprümüz kapandı. Dedemiz Noel'i kutluyor. Dede ve ninemiz. Şimdi dedeyi göreceğiz. Dedemiz nerede? Evet. Oha, silaha bak. Silah hoşuma gitti. Vurdum beni ama silah çok hoşuma gitti ha. O silahı alacağım elinden. Evet. Dedenin silahını da gördük. Şimdi yine klasik başlangıcı başlıyor. Şimdi herhangi bir kaçışı yapacağım. En kolay kaçış hangisiydi? Tren miydi? Bilmiyorum. Bize göre en kolay hangisi gelir? Aa! Bu ne lan? Arkadaşlar. Oha! Bunu şimdi gördüm. Şöyle şeyler yapmışlar. <laughs> Çok iyi lan. Evet, Noel Baba var. Döndürme şeyinde. Şu an ilk defa böyle bir şey görüyorum ha. Çok hoşuma gitti şu an. Allah. Senin burada ne işin var dede? Dede bismillah, oyun daha yeni başladı. Noel Baba dede. Oğlum dakika bir sol bir. Daha ne ara geldi? Benim kameramın altında Noel ağacı var arkadaşlar. Yani çok kapatacak bir şey yok. Göstermelik bir şey yok. Yani istiyorsanız şöyle bir hemen göstereyim. Şöyle Noel ağacı var. Eğilme butonunun yerine de Noel ağacı koymuşlar. 10 numara 5 yıldız. Aa bir dakika, iskelet. İskelet de kırmızı olmuş. Ama şu Gamepad. Kardeşim yukarıdan gel. Aa dede yaptı. <gasps> Dede sattı beni. Dede aşağıdaki kapıyı oynadı. O yüzden yine geldi. Oğlum 2 dakikada ne ara geldin? Vay arkadaş. Öldük. Çok kolay, yani çok hızlı bir şekilde öldük ama yapacak bir şey yok. Güzel ölümdü. Aşağı inmelik bence bir şey olacağını sanmıyorum. <coughs> Ama bu dede ve Şey. Niye? Ya abi gelmeyin. Aşağıdan ne istiyorsun? Salın aşağı. Aşağıda bir şey. Alo. Bunlar niye aşağı gelip duruyor? Hocam ama yeter. Hocam bıktık ya. Bir sal abi, aşağı gelme artık. Gidin başka bahçe falan hava alın ya. Ya iki kere gittik. Kaç dakika? 2 dakikada iki kere öldüm ya. Hocam salın buraya, gelmeyin artık. Lütfen gelmeyin artık buraya. Şimdi gidebilirsin. Çıktım oradan. Şimdi gidebilirsin. Ama daha demin gelmeyecektin. Ha bak. Dede çıktı. Nice. Granny yukarıda mı acaba? Kibrit var. Bunlar buraya gelmeden hemen buraları bir incelemem lazım. Padlock çıktı. Padlock burada çıkıyorsa sıkıntı vardır. Aa! Abi. Yok bugün bizde şans yok, yemin ediyorum. Bitter bra açayım. Dostum bekle. Bitter bra kaç yaşındayım sorusunu 25 yap. Bitireyim. 25 yap. Evet öldük. Öldük, gene öldük. <clears throat> Açalım bunu. Allah'ım 3 defa ay üst üste nasıl öldüm anlamadım ya. Koş abi, direkt mutfağa koş. Buna çiçekli mi çiçekli şey yapmışlar buraya da. Ha, silah anahtarı. Weapon key. Nice. Bastım, tamam bitiriyorum. <clears throat> Şimdi. Dede sıkma sıkma. Tamam. Son saniye. Son saniye yırttım. Aman Allah'ım ya Rabbim. Şimdi dedeciğimiz gitti. Senin silahım abi buraya bile açmamış daha. Oğlum daha buraya açmamış. Dışarıdayım. Daş var mı daş? Daş var mı daş? Abi 3 defa çok boşa öldüm ya. O kadar boş ölüm oldu ki. Taş arıyorum ki alır almaz mermimiz olsun ama şimdi de taş yok etrafta. Bir tane gördüm. Yok dede vuramadı ya. E-sporculuğunu gösteremedi bu sefer. Vursaydı anlardık, belki bir e-sporculuğu varmış derdik ama şu anda vuramadı. Şimdi hocam içerideyiz.
Slendrina boş yapma. Şimdi benim arkamdan geliyor bu arkadaş. Dede inşallah uyuyordur. Dede geldi, vuramadı, vuramadı, vuramadın lan, vuramadın lan. Puh. Çok hızlı vurdu lan. Nasıl vurdu lan? Hiç tahmin etmemiştim vuracağını. Ama gerçekten de vurdu. Helal, helal olsun yani. Ben bunu ayakta alkışlarım. Adamsın reis. Adamsın. Şimdi şey yapalım. Buradan devam edelim. Abi zor mod dedik de bu kadar da zor beklemiyorduk ya. Ya zor olmanın da belli bir şeyi vardır. 4 defa öldüm. Daha kaç dakika oldu? 9 dakika olmuş aslında. Yine şey olmuş. Kimse gelmiyor şimdi de. Şimdi kimse gelmeyeceği tuttu. Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Bak. Nine indi aşağı. Tamam gitti. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Abi naneyi yedik. Abi naneyi yedik ya. Abi oradan küçük aradan nasıl gördü beni ya. Neyse. Çok hızlı bitti. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum. Çok hızlı bitti. Bu da yine kulluk, bak bak bak. Dede yine kulluk yapacak. Bak izleyin şimdi dedeyi. Bak bak artistliğe bak şimdi. Oha, patlama da farklı. Oha. Noel Baba bak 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 bak. Gördünüz mü efektleri? Gözlük de çok iyi. Gözlüğü de değiştirmişler. Oha. Come on, Extreme gel. Extreme kapışalım. Ya amacımız oyunu bitirmek değil zaten. Amacımız zaten kostüm modunu gösterebilmek de. Bir yandan eğleniyoruz işte böyle. Extreme abi. Patlama efekti koymuşlar he. Bak bu öbür kostüm modlarına göre daha çok uğraşılmış. Birçok şeyi değiştirmişler. Döndürme paneli bile değişik. Noel Baba koymuşlar adamlar. Oğlum burayı açacaklar diye çok korkuyorum ben şu an.
Açtı. Abi şansıma bak. Arkamdan jet hızıyla geliyor şu anda. Ekstremde bir kere gördü mü? Yani imkansız atlatmak. Atlatmak imkansız. Oğlum bu Bodrum'a... Abi bugün Bodrum'a gelesi tuttu bunların ya. Bunlar hiç Bodrum'a çok nadir gelirlerdi. Bu ne? Sabah akşam Bodrum'a geliyorlar şu an. Şükrü Tayan. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Hard modu zor bulup kademeye bir üst seviye daha zorlaştıran koca kalpli albümümüz. Aynen ya. Biz de böyle arkadaşlar. Eğer hard modu geçemiyorsak ekstreme geçeriz. Biz öyle psikopatız. Sin, teşekkür ederim. Onu daha bu kapıyı açmamışlar. Bak buraya hiç çıkmıyorlar. Genelde hep buradan çıkarlar. Ama bugün bunlarda bir sıkıntı var. Bunlarda bir enteresanlık var. Çıkmıyorlar abi. Çıkası gelmiyorlar. Bir de Slendrina'ya öleyim. Aa tam. Çok iyi. Bir Slendrina'mız eksikti zaten. Bir de Slendrina'ya ölelim tam olsun yani. Nehirdeki timsaha bak diyen var. Hadi o bir ölümü de timsah yapacağım abi. Sizi mi kıracağım yani? Treni merak... Aa aşağı merak ettim dur. Normalde kostüm modlarında tren falan değiştirilmiyor. Bunda değiştirdiler mi acaba? Abi treni de değiştirmişler. Robot da değişik. Bak Noel Baba var. <laughs> Noel Baba geliyor bana doğru. Harika, 10 numara 5 yıldız olmuş bu arada mod. Çok hoşuma, her şeyi değiştirmişler. Uğraşmışlar yani. Bazı modlar oynuyoruz. Adam sadece duvara değiştirmiş veya karakteri değiştirmiş bize gönderiyor. Ama bu uğraşılmış. Bu hoşuma gitti. Onun üzerinden 9.5 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz yorumlara yazın <laughs> arkadaşlar. Çalma alarm çalma. Çalma o alarmı. Aa! Oğlum çalma o alarmı diyorum. Alo. Ödüm koptu lan. Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Ödüm koptu. Ah! Tamam, sıkıntı yok. Bu tür olaylar, bu tür problemler mevcut olabiliyor. Olabiliyor böyle şeyler. Hayret şey gelmedi ha. Tuvalet anahtarı. Yukarı hiç çıkamadım he. Geliyor geliyor geliyor. Beni burada bulamaz. Ya şimdi bak. Gerçekçi olalım abi. Beni o koridorda görüyor. Ben kaçıyorum. Mutfağın kapısını açıyorum. Yani gerçek bir insan olsam mutfağa bakmaz mı? Kapının arkasında olduğumu nereden biliyorsun kardeşim? Kardeşim kapının arkasında ne şey, kokumu mu aldın abi? Ne yaptın yani? Kapının arkasında nasıl biliyorsun benim orada olduğumu?
<clears throat> Geliyor! Geliyor! Abi yine aynı pozisyon oldu. Abi inanılmaz. Abi ben timsah ölecektim hocam. Neyse timsah sonu geldi şansınıza. Evet. Çatıdan beni atıyorlar abi. Oha su bile değişik lan. Suyu gördünüz mü? Ateş et hocam. Aa kırmızı. Timsaha bak. Kırmızı timsah. Abi bu mod çok hoşuma gitti. Her şeyle oynamışlar. Her şey değişmiş ya. Timsaha kafa attık ve kırmızı timsah görmüş olduk. Güzel olmuş. Bu modu 10 numara 5 yıldız çok beğendim. Siz de yorumlarda mod hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin Noel versiyonu, Noel modunu oynadık. Bu tarz kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Yine like'lar önemli arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse kanalın gelişmesinde o kadar destek olursunuz. Eğer abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Ve Instagram ve Discord adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.